Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bugün soru cevap videosunu çekeceğim çünkü söz vermiştim on bin olunca bunu yapacaktım. Artık on bin kişiyiz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumda gördüğüm birçok ismi artık tanıyorum. Instagram'dan konuştuklarım var, Telegram'dan konuştuklarım var, WhatsApp'tan konuştuklarım var, dertleştiğim, sohbet ettiğim. Yani YouTube bana çok güzel insanlar kazandırdı. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Zaman zaman sorular soruyorsunuz. Gerek Instagram'da gerekse YouTube yorumlarda. Bazılarına o an cevap verebiliyorum ama cevap veremediklerime de bunu soru cevap videosunda cevaplayacağım diyorum. İşte bütün o soruları toparladım ve cevaplayabildiğim kadarını cevaplayacağım. Öncelikle nerelisin, ne okuyorsun, kaç yaşındasın, mesleğin ne, burcun ne? Buradan başlayalım. Ben Alanya'da doğdum, büyüdüm ve tipik bir Alanyalı'nın taşıdığı birçok özelliği de taşırım. Mesela nerelisin dendiğinde Antalya demek yerine Alanya demek gibi. Ya da işte boş zamanımda Alanya ne zaman il olacak, biz il olursak sıfır yedi bizde kalsa plakamız kaç olur acaba diye düşünmek gibi. Zaten ten rengimden dolayı insanlar bunu tahmin edebiliyor. Önce Adanalı mısın diyorlar, sonra Mersinli misin? Neden Antalya'yı üçüncü sıraya koyuyorlar bilmiyorum ama üçüncü seçenek olarak da Antalya deyip buluyorlar. Burcum, yükselenim yay. Yaşım da bu aralıkta yirmi yedi olacak. Eğitim hayatıma gelince lisede Türkçe sosyal okudum, yani sözelciyim. Üniversitede radyo ve televizyon programcılığı seçtim. Bu bölümden mezun oldum. Daha sonra bir süre muhabirlik, sunuculuk yaptım. Yerel kanallarda, gazetede ve dergide çalıştım. Şu anda da Karabük Üniversitesi Otopsi Yardımcılığı öğrencisiyim ama zannediyorum bu sene artık okulum değişecek. Mesleğin nedir diye soranlara da bazen gazetecilik diyorum, bazen muhabirlik diyorum. Evet, farklı ama aynı kapıya çıktığı için böyle söylüyorum. Çünkü her ikisini de yaptım. Şu anda ise herhangi bir kuruluşta çalışmıyorum. Basın mensubu olarak çalışmıyorum. Kendi işim var. YouTube kanalım var. Onun dışında da bu YouTube için araştırdığım hikayeleri öyküleştirdiğim, derleyip toparlayıp gönderdiğim bir yabancı kurum var diyelim. Bu tarz içerik üretmeye nasıl karar verdin? Kameranın karşısında çekinmiyor musun? Alışman uzun sürdü mü gibi sorular var. Dediğim gibi eski mesleğimden dolayı zaten bu konulara ilgim vardı. Bu benim zaten yaptığım bir şeydi. Gazeteci olmaya çok küçük yaşta karar verdim. Zannediyorum ilkokul ya da ortaokula yeni geçtiğim zamanlardı. Üniversiteye geldiğimde savaş muhabiri olmak istedim. O alana yönelmek istedim. Ama annemle bu konuda anlaşamadık. Bütün gücünü ortaya koydu, bütün annelik hakkını ortaya koydu ve beni bundan vazgeçirdi. O yüzden hep içimde kaldı. Savaş muhabiri olamadığım için hep buradaydı. Bir yazı hazırladığım zaman ya da özel haber hazırlayacağım zaman hep bu tarz olayları, suç dosyalarını araştırdım. Onları haberleştirdim. Kameranın karşısına geçme konusunda da YouTube için söyleyemeyeceğim bunu ama okuldayken sunuculuğa hazırlandığımız için çok çekinmiştim. Hatta kısa film falan çekerken de içimden gelmesine rağmen, çok istememe rağmen Bayağı utandım, böyle utangaçtım. Ama işte çalışınca zamanla bunu da yendim. Dolayısıyla çok zor olmadı ama çok da kolay değildi. Ek olarak şöyle söylemişti Ruşen Demir. Suçlu profillerini az çok biliyoruz. Senin de çevrende şüphe duyduğun kimse oldu mu? Bu kadar çok şey araştırıp öğrenince herkese şüpheli gözüyle bakıyorsunuz. Orası bir gerçek. Mesela sokakta gidiyorum. Büyük bir erkeğin yanında bir kız çocuğu görüyorum. İçimden gidip kız çocuğuna o senin neyin oluyor diye sormak geliyor, itiraf edeyim. Ya da işte atıyorum ailesinin yanında ağlayan bir çocuk görüyorum. Ona da gidip sormak istiyorum. Niye ağlıyorsun? Bir sorun mu var? Ama mesela o da bunu yapmıştır deyip şüphelenip de olay haline getirdiğim hiç kimse olmadı. Hayatta yediğin en büyük tokat nedir? Herkesin yediği bir tokat vardır diye tahmin ediyorum. Her ne kadar mükemmel hayatları varmış gibi gözükse de insanların. Yani mükemmel ölçünüz ne bilmiyorum ama benim mükemmel bir hayatım olmadı. Yani çok bahsetmekten hoşlanmadığım şeyler yaşadım. Üzücü tarafı yalnız olmadığımı biliyorum. O açmak istemediğim konuları birçok insanın yaşadığını, belki onların da benim gibi konuşmak istemediğini biliyorum. Evet, anlatması hiç kolay şeyler değil, çok zor. Ve bazen cesaretinizi toplayıp söylediğiniz zaman insanlar bunları size karşı kullanıyorlar. Ama böyle nokta atışı bir cevap vermem isteniyor. Şöyle söyleyebilirim. Problemli, çok zor bir çocukluk geçirdim. Ama bunu hiçbir zaman bahane olarak görmedim. Çocukken de öyleydi. Çok kırılırdım ama bunu tetikleyici bir unsur olarak kullanırdım. Çünkü yaşamayı çok seviyorum. Ayrıca küçük bir de kız kardeşim var. Yani ona yol göstermek zorundayım bir yerde ve ben kendimi bırakırsam o da kendini bırakır. Biz kız kardeşimle beraber genel olarak büyükanne ve büyük babamda kalırdık. Annem çalışırdı. Bu böyle devam etti. Böyle büyüdük. Daha sonra biz okula başladık. Gazel alt sınıfta aynı okulda okuyoruz. Bir köy okulu ve zamanla sınıf atladıkça biz şunu fark ettik. Bugün bizimle konuşan arkadaşlarımız eğer bizimle görüştüğüne ailesi şahit oluyorsa ertesi gün bizimle konuşmuyor. Ve bunun sebebini de bize söylüyor. Yani bir, böyle bir dışlanmışlıktı bizimki. Koca sekiz seneyi böyle geçirdikten sonra bir yakınıma çok fazla ihtiyaç duydum. Nasıl ulaşabileceğimi bile bilmiyorum. Siz düşünün. Anneme ve büyük anneme anlattım. Olmak zorunda dedim. Çok ağladım. Büyük annem de bir şekilde ulaşmış, yalvar yakar. Kabul ettirmiş. Bu yakınım o gün ben okula gittikten sonra yanıma geldi. İnsanların içinde çıkıp konuşma yapması gereken bir durumdu ve ben zafer kazanmış gibi hissettim. Tamam, <laughs> başardım bu sefer artık. Çünkü ben mezun olacağım, arkamda kız kardeşim var. Ona da aynısını yapacaklar. Çocuk okuldan soğuyor. Bu durum son bulacak diye düşündüm. Ama sağ olsun çıkıp dedi ki ben Gizem'in yakınıyım. Ama işte benim adım Gamze. O gün çok rezil olmuş hissettim.
Kalbim çok kırıldı. Ara ara hala böyle kabus olarak görüyorum. Hiç unutamayacağım bir gün ve bence hayatımda yediğim en büyük tokat bu. Sizden sorumlu olan, belli bir yaşa kadar sizinle olan birisinin adınızı bile hatırlamaması. Şu an çok rahat anlatıyorum çünkü büyüdükçe şunu anladım. Evet, utanılacak bir şey vardı ama utanması gereken kişi ben değildim. Ben bir şekilde hiçbir bağımlılığın esiri olmadan, hiçbir kötülüğe bulaşmadan büyüdüm. Yapabildiğim kadar kendimi geliştirdim. Üstelik bütün bunları yaşayan tek kişi ben de değilim. Benzer milyonlarca hikaye var. Bu yüzden açtım ve çok rahat. Evet, Elif demiş ki yurt dışında yaşama fırsatın olsa düşünmeden kabul eder miydin? Türkiye'deki şartları baz alarak nerede yaşamak isterdin? Şöyle kabul ederdim. Eğitim için ya da iş anlamında kendimi geliştirmek için. Ama sonuç olarak şöyle bir gerçek var. Ben sanırım Türkiye'den asla kopamam. Evet, dönem dönem çok güç durumlara düşüyoruz ülkece. Ekonomik anlamda çok zorlanıyoruz. Bunlar bir sorun. Gezmek, görmek, belki bir süre yaşamak isterdim ama dönüp dolaşıp geleceğim yer yine kendi yurdum olurdu. Bu soruyu birkaç kez aldım ama sondaki soru yüzünden Selin'inkini okuyorum. Seni en etkileyen dava neydi Gamze? Bir de bir sorun var. Peşimde takıntılı bir adam var. Ortada şiddet ve zorla alıkoyma var. Polis karıştı olaya ama adama bir şey yapılmıyor. Sesimi nasıl duyurabilirim? Bence durumun varsa hemen bir avukat tutmalısın ve savcılığa gidip başıma bir şey gelirse işte bu kişiden dolayı, şu kişiden dolayı diye dilekçe vermelisin. Fotoğrafına bakınca yaşının biraz küçük olduğunu anlayabiliyorum. Olaya polis karıştıysa gerçi ailenin haberi vardır ama bence aile büyüklerinle bir kez daha konuş, onlara korkularından bahset. Yapabileceğimiz her şekilde sesini duyurmaya çalışalım. Lütfen bana ulaş ve umarım güvendesindir. İlk soruya geri dönecek olursak beni en çok etkileyen dava, şu anda o videoya erişiminiz yok, gizledim. Ama Berzan Akkuş videosuydu. Zaten çocuk söz konusu olduğunda ben hep etkileniyorum ama o videoda ekstra Berzan'ın abisi yanımda olduğu için çok hassas ve çok duygusaldım. Keza o da öyleydi. Mesela bir programımız da vardı aslında. Bu sırayla anlatırız. Öyküyü bu şekilde kurarız. İşte bu sorulara cevap vererek gideriz. Ben görüntüde olmam gibi. Ama kayda geçmeden önce bir süre biz sohbet ettik. İşte orada da olan oldu. Hem Güney Bey hassas hem ben hassasım. En son dedi ki Güney Bey, zaten öyküyü, neyin ne olduğunu biz Müge Anlı'nın programında anlattık. Dinlemek isteyen oradan dinlesin. Sen aç kamerayı, ben söylemek istediklerimi söyleyeyim. Bir diğer soru. Vakaları araştırırken bu kadar detaylı kaynaklar bulmayı nasıl başarıyorsun?
Okulda öğrendim. Şöyle toparlayayım. Belli araştırma metotları var ama bunun dışında kalarak da verimli bir araştırma yapabilirsiniz. Bununla ilgili bilgiler zaten internette var. Benim nasıl yaptığımı da sormuşlar. İki soru bağlantılı olduğu için bu sorunun altında buna cevap vereyim. Ne araştıracaksam önce internete yazıyorum. Başta çıkan haberlere bakıyorum. Bu gazetede yer alan versiyonuna bakıyorum. Daha sonra bloglarda bununla ilgili ne yazılmış onlara göz atıyorum. En sonunda sosyal medyada konuyla ilgili ne tartışılmış bunu irdeliyorum. Daha sonra olay nerede geçmişse oradan birilerine ulaşmaya çalışıyorum. Tabii tercihen mağdur yakını ya da olaya şahit olmuş birileri. Böyle birisi yoksa dediğim gibi bölgede yaşayan herhangi birisi ama olaydan haberi olan birisi bana yardımcı oluyor. Şimdiye kadar oldu. Bir diğer soru da Gamzoş'um YouTube'a atıldığından beri hayatına olumlu olumsuz ne etkileri oldu? Şöyle söyleyebilirim. Çok fazla insan kazandım. Gerçekten dost kazandım. Soruyu soran kişi de dahil zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Olumsuz olarak da hakaret içeren yorumları diyebilirim. Onu da artık çok umursadığımı söyleyemeyeceğim ama. Bir diğer soruya geçiyorum. Çektiğin davalardan bir kurbanı kurtarma şansın olsa bu hangisi olurdu? İnan cevap veremem. Hepsini kurtarmak isterdim. Yani klasik bir cevap gibi gelecek ama gerçekten öyle. Hepsini kurtarmak isterdim. Seçemem. Aynı kişi bir diğer sorusunda da herhangi bir davayı çözüme kavuşturabilecek olsam bu hangisi olurdu demiş. Ama bunu daha izlemediniz. Yani gelecek. Bizim çocukların üçüncü bölümü olacak. Eğer bir aksilik olmazsa o davanın çözüme kavuşmasını çok isterdim. Bir diğer soru da şöyle. Dürüst ol ve kendinle ilgili iki tuhaf bulduğun şeyi itiraf et, seviliyorsun. Sen de seviliyorsun. Ne söyleyebilirim buna? Hem sağ hem sol elimi kullanarak yazı yazabiliyor ve resim çizebiliyorum. Tamam, çok absürt bir durum değil ama bana çok böyle garip gelmişti ilk keşfettiğimde. O zaman şunu dinle. Motosiklet kullanabiliyorum ama bisiklet süremiyorum. Yani süremiyorum. Gerçekten süremiyorum. Bir travmam var, korkuyorum falan değil. Motosikleti kullanıyorum, sürüyorum, gidiyorum gayet, trafiğe çıkıyorum. Ama bisikletle şuradan şuraya gidemiyorum. Olmuyor, düşüyorum. Bence bu çok tuhaf. <laughs> Çünkü birini kullananın diğerini de kullanabileceğini söylerler hep. Benim sorum şu: kitaplarla aran nasıl, tavsiye edebileceğin sürükleyici bir kitap var mı? Kitaplarla aram çok iyi. Okumayı çok severim. Tavsiye ederim. Bence yapılabilecek en iyi etkinliklerden birisi kitap okumak. Tavsiye edebileceğim sürükleyici, gizemli ne olabilir? Böyle çok bilindik bir şey olmasını istiyorum. Aa, Psikiyatristi okuyabilirsiniz mesela. Hatta yazarın diğer kitaplarını da çok tavsiye ederim. Bence kalemi çok kuvvetli. Listeye almayı unuttuğum ama aklıma gelen bir soru var. Herkes bu ayağımdaki ve elimdeki yaraları merak etmiş.
Arkadaşlar sedef değildi hastalık, egzamaydı ve olduğu gibi duruyor. Bana verdiğiniz tavsiyeleri dinledim. Tavsiye ettiğiniz doktorları aradım. Hatta birisi bana böyle tamamen doğal yağlardan oluşan bir karışım bile gönderdi. Ama hiçbir şekilde önüne geçemedim. Yok yani bırakın uyutmayı, tamamen silinmesini, o sertliği bile kıramadım. Hala dokununca böyle kabuk kabuk batıyor. İğne gibi batıyor. Çok sıcak, o yüzden saçım sürekli öne düşüyor, arkaya atıyorum, öne düşüyor, arkaya atıyorum. Sürekli hareket ediyorum. Yani video sabit olmayacak. Bunun için özür dileyerek son soruya geçiyorum. Bazen kıyafetini beğeniyorum, almak istiyorum. Neden linklemiyorsun? Sadece tavsiye. Şöyle, zaten bu kadarını görüyorsunuz. Boydan görmüyorsunuz. Dolayısıyla şuradan şunu görüp de isteyebileceğinizi düşünmüyorum. Bu birincisi. İkincisi, çok ayırt edici şeyler giymiyorum zaten. Böyle herkesin bulabileceği, herkeste olabilecek şeyler giyiyorum. Üçüncüsü de bazılarını da zaten ben yapıyorum. Yani bulmanızın imkanı yok. Evet, benim listeye aldığım sorular bu kadardı. Atladığım, görmediğim herhangi birisi varsa gerçekten çok özür dilerim. Dikkatsizliğime gelmiştir. Görebildiğim birçok şeyi almaya çalıştım. Bir kez daha on bin aboneye ulaşmamı sağladığınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.